Evet, hepinize gene boktan bir oyunda selamlar millet. Bugün e, bu boktan oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım, zaten bildiğiniz bir oyun. E, bunun ikinci bölümünü oynamıştık sanırsam. İkinci serisini daha doğrusu. Şimdi birinciyi oynuyoruz, hadi bakalım. Ben bu oyundan korkmam. Öncelikle söyleyeyim. Böyle oyunlardan zaten korkulmaz. Korkan varsa ne bileyim ya. Acı ya. Aa! Lafımın üstüne daha oyuna yeni girdim. Ulan daha ilk şeyden göt veren. Ne oluyor kardeşim, bir ses verme ya. Alo. Oğlum El Fatiha dedim ben, ne okuyorum lan dua olarak? Vallahi değişik dualara geçtim ya, dur. Bismillah bismillah bismillah. Allah'ım sen beni kurtar ya Rabbim, ben bu oyunu niye oynuyorum? Kesinlikle oyun bulamadığım için bunu oynuyorum. Ya da başka oyun çekmek çekmekten üşen ananın gözü konuşamıyorum. Bu arada sesim biraz değişik olabilir. Allah'ım sen beni kör et. Kör oldum Allah. <laughs> Oğlum öyle bir adam vardı. Bismillah oğlum. İmana döndüm ya, şerefsiz ya. Lan! Ne oluyor? Ses geldi, vallahi ses geldi. Siz duymuyor olabilirsiniz. Aa, kitap. La ver kitabı ya, uzaktan ay senin koluna sıçacağım. Bir şey diyebilir miyim? Bak tek bir şey diyeceğim. Beni neden buraya getirdiniz? <laughs> İyice kafayı yedik, mallaştık iyice, vallahi bak. Bu oyun bizim, benim aklımı yerime getiriyor bu oyun. O yüzden oynuyorum. Tamam, çıkmıyor ya bu. <laughs> Ağlayacağım. Geri gitsem de kulaklıkta çok fazla sesi var. Hı. Aa oğlum. Ah. Ananı. Orospu çocuğu. Ben söylemek istemiyorum ama Allah çarpsın. Bu piç kurusu bak. Hani artık küfürbaz oldum ya. Abi sizin yüzünden küfürbaz oldum ya. Orospunun çocuğu. Bu ne lan? Aa göt. Aa tamam, kusura bakma oğlum. Ah. Şerefsiz ya. Senin var ya. Bismillah. Burası nere? Kitabımı ver lan. Al artık kitabı. Eline sokacağım o kitabı. Yemin ederim deli oldum ya. İki saat böyle götüme kadar sokmam lazım o kitabı ki açılıyor anca. Bir gün şu oyunlar yüzünden kalpten gideceğim ya. Vallahi kalpten gideceğim. Sokarım lan. Videoda küfürleri de sansürlemiyorum. İzleyenize sıçacağım sansürüne. Altıma sıçıyorum ben burada ya. Aa bu kim? Bu kim oğlum? Böyle bir şey mi var ya? Uf. Ah bismillah, koş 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 koş. Sikeceğim yemin ederim ya, sokarlar. Lan ne oluyor ya? Bir bağırmayın kardeşim. Bir huzur içinde. Bismillah bismillah. Sesi kıssana sen. Sesi kıs. Heh, tamam. Oh oh. Geldi geldi geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Alo. Hikmet abi. Hikmet Hikmet miydi? Ekmek miydi? Anın. Hikmet abi alo. Ev dedin, iki artı bir dedin. Mağaraya gönderdin orospunun. Anasını satayım, bir yerde arılar uçuyor, bir yerden hayalet geliyor. Bu nasıl ortam? Burası nere lan? Şey mi orası? Base mi?
Yok lan beziymiş. Vallahi askerim bak gelirsen. Çok küfürbaz oldum. Allah çarpsın çok küfürbaz oldum ya. Uf, abi. Sıçacağım ya. Bunlar ne lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Allah çarpsın var ya küfürbaz oldum bak sizin yüzden. Abicim. Bu arada garip garip sesler duyuyorum. Hani siz duymayabilirsiniz, ben videoda seslerini kısıyorum da. Ben de çok yüksek ses ya. Vallahi çok yüksek. Bir yerden kova düşüyor satayım, onun sesi geliyor. Korkuyorum, altıma sıçıyorum. Allah'ım sen beni kör et. Aha. Ben burada otururum sıçarım vallahi. Sikerler gitmiyorum. Yeter lan. Hikmet abi alo. Bak bu kadın iki saattir gelmiyor, bir bok olacak. Bir bok olacak. Çok dibe girdim. Kötü mu oynuyor? Orospu. Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında kalan tek otobotlar mıydı? Neydi? Ananın gözü, korkudan onu da unuttum. Abi ben sevmiyorum böyle yerleri ya oynamayı. Sıçarım ya vallahi sıçarım. Allah Allah, çok sövmeye de başladım zaten. Ya bu ses dedik lan. Çıkarıp çıkarıp duruyorum. Vallahi deli oldum ya. Sikerler korkmuyorum abi. Ağzından istemsizce küfür çıkıyor zaten, yanlış geliyor üstüne. Kardeşim bak. Anlayabiliyorum, beyinsel sıkıntılarım vardı. Aaaa! Kusura bakma, Allah çarpsın kusura bakma, yanlış dedim. Allah çarpsın bak. Şerefsiz. Kapadokya manı satayım. Nereye geldim? Kapat lan kapıyı. Ben çıkacağım ya vallahi çık çıkacağım ben, oynamıyorum ya. Vallahi yeter ya. Ya bu sesler nedir ya? Vallahi adamlar ne kadar efekt varsa koymuşlar yemin ederim. Biri oradan biri oradan <laughs> sesler geliyor, tövbe tövbe. Biri sıçıyor, biri şey yapıyor. Ortama bak anasını satayım. Ben de kafayı yedim bu arada. Harbiden bu oyunları oynayınca kafayı yiyorum. Dayı alo, bu, bu kadın niye çıkmadı lan? Neredesin lan? Abi arkadan çan sesi geliyor Allah'ım. Götümde hissediyorum götüm. Aa! Bu Ben siksem bu oyunu oynamam. Ben çıkıyorum, çıkıyorum.